Merhaba arkadaşlar, bir videoma gene hoş geldiniz. Arkadaşlar merhaba. Bugün benim için özel bir video. Çünkü ben size 1000 abonelik videosu sürprizi haber vermiştim. Size söz vermiştim. Bir tane special video yapacağım diye. Arkadaşlar çok özel bir video yapamamıştım. Çünkü fikrim yoktu. Öyle şey okulum vardı. Çok okuluma konsantre olmam lazımdı. Bu sene zordu çünkü. Ama arkadaşlar tabii ki benim adım Kuzey ve ben sözümü tutarım. Arkadaşlar 1000 abonelik special video ve çok özel bir videoya hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videoda ben size çok teşekkür etmek istiyorum. 1200 abone olduk arkadaşlar. Ve bunu kutlamak için ben size bir şey hazırladım. Artık arkadaşlar size daha profesyonel ve özel video atmak ve paylaşmak istiyorum sizinle. O yüzden bu videoyla başlıyoruz. Bugünkü videonun konusu Mystery Box. Arkadaşlar Mystery Box ne? Mystery Box özel paket. Yani içinden ne çıkacağını bilmiyorsunuz. Ama para ödüyorsunuz ve seviniyorsunuz ve bakıyorsunuz. Benim amacım bugün size göstermek. Mystery Box'tan kazıklanıyor musunuz? Yoksa gerçekten ödenir mi para? Arkadaşlar bunu denemek için ben 3 tane Mystery Box aldım. Bir tane bit pazarından aldım arkadaşlar. Böyle bir tane. 2 euroya. Bir tane TikTok'tan aldım. Bunun Lost Life Vintage. Bunlar tişört Mystery Box yapıyorlar. Bunun değeri 20 euro. Ve bunu da TikTok'ta gördüm bunun reklamını. Rock Sales arkadaşlar. Bunlar halı satıyor. Böyle özel bir halı çıkacak. İnşallah. Arkadaşlar şimdi 2 euro paketten başlıyoruz. Bu 2 euro paketi dediğim gibi bit pazarından aldık. Bit pazarındaki adam bize şey dedi. Kargodan geri dönen eşyalar ona geliyormuş ve o para ödüyormuş ve kilo ve yani ağırlığından dolayı bize satıyormuş. Yani mesela daha ağırları 10 euroya satılıyor. Bundan başlayalım isterseniz. Şimdi en değersizinden başlıyoruz. İnşallah yine de iyi bir şey çıkar. Arkadaşlar açıyorum. Sizinle beraber. Arkadaşlar böyle gözüküyor. Pembe bir şey çıktı. <laughs> Yani hediye kağıdı gibi bir şey çıktı. Arkadaşlar zaten 2 Euro'dan özel bir şey beklemedim ama bu çıktı. Yani ilk Mystery Box'tan bu çıktı. İsterseniz açabilirim de.
Yani ne bileyim, 2 euro'luktan bir şey beklemedim zaten. Şimdi ikincisini açalım. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci Mystery Box'u açıyoruz. Bundan ne çıkabilir arkadaşlar? Bundan tişört çıkabilir. Şey çıkabilir. Ralph Lauren çıkabilir. Gucci çıkabilir galiba. Onu çok beğenmiyorum ben. İnşallah beğendiğim bir şey çıkar arkadaşlar. Şimdi açıyoruz beraber. Buradan. Evet. Yırtıyorum ben. Arkadaşlar, açıyorum. Böyle bir poşetin içinden geldi. Ha, bir de açmadan söyleyeyim size. Ya bir ya iki ya da üç tane tişört çıkabilir bu Mystery Box'tan. Açıyorum arkadaşlar. Çıkardım. Şimdi başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi mavi bir tişört. Bakalım hangi markadan. Arkadaşlar, açıyorum. İlk önce içinden bir tane kod çıktı galiba. Evet. Bunu size gösteremem çünkü şey yazıyor üzerinde. Özel bir şey yazıyor. Şimdi arkadaşlar. Mavi. Polo Ralph Lauren. Oo arkadaşlar, sarı ve mavi, yani Fenerbahçe gibi gibi. Oy arkadaşlar. Şahane değil mi ya? Ben çok beğendim arkadaşlar. 20 euro hem de. Arkadaşlar, şahane değil mi? Ben çok beğendim. Arkadaşlar. Yani bu Mystery Box'tan gerçekten çok memnun kaldım. Arkadaşlar. Hem de renkler. Yaz geldi. Açık mavi. Çok beğendim. Yani Lost Life Vintage'den gerçekten çok memnun kaldım. Sonuncu pakete geldik arkadaşlar. Sonuncu ve en değerlisi bu 25 euro arkadaşlar. Şimdi bundan halı çıkacak dediğim gibi. Galiba bundan bir takım çıkacak. Yani fotoğraflarda Real Madrid falan vardı. Arkadaşlar, hemen geliyorum. Bir tane şey alıyorum. Bıçak alıyorum. O arada siz yorumlara hangi takım veya ne halısı geleceğini yazın. Sizce hangi takım veya ne halısı çıkacak? Bence böyle sanki böyle İspanyol takımı Atletico Madrid çıkacak gibi geliyor bana. Çünkü orada böyle şeyler vardı. Takımlar vardı. Arkadaşlar, Raxels başlıyoruz arkadaşlar. Açıyorum.
Açtım. İlk siz bakın. İlk siz bakın. Ne görüyorsunuz arkadaşlar? Beraber bakalım. Hiçbir şey gözükmüyor. <laughs> Çıkarıyorum yavaş yavaş. Dışarısı beyaz. Arkadaşlar, bunu görüyorum. Yavaş yavaş çıkarıyorum. Yani gördüğünüz gibi takım değil. Takım değil. Takım değil. Görüyorsunuz, böyle bir karakter gibi. Çıkarıyorum arkadaşlar. Bu çıktı. Şimdi açayım bakalım arkadaşlar. Burada bir tane bant var. Onu çıkarıyorum. Öyle. Açıyorum, açıyorum. Arkadaşlar, <laughs> bu ne ya? Bu çıktı. Arkadaşlar, bu çıktı. Böyle şey. Ben daha kaliteli bir şey bekledim. Gördüğünüz gibi böyle biraz sünger gibi. Yani kalitesi çok iyi değil. Yani 25 euro verilir mi? Verilmez. Ama Mystery Box işte. Yani bence bundan biraz kazıklandık. Çünkü fotoğraflarda böyle daha yumuşak bir şey gözüküyordu. Bu çok sert, bir de çok ince bir şey. Bir de çok da şahane gözükmüyor. Ama neyse arkadaşlar. Şey için yaptık. Content için. Siz görün diye. Yani beğendim mi? Çok beğenmedim ama yine de koyarım odama. Yani arkadaşlar, sonuç ne? 25 euroluktan biraz daha fazla bir şey bekledim. Yani o 2 euroluk bir şeyden zaten beklemedim. Mystery Box'tan zaten bir şey beklemedim arkadaşlar. Zaten bu çıktı. Belki annem kullanabilir, bilmiyorum, hediye paketi yapınca. Yani en memnun bundan kaldım. Lost Life Vintage arkadaşlar burada. TikTok kullanıyorsanız burada da şey yapabilirsiniz, scan edebilirsiniz. Evet, yani bu videonun sonuna geldik. 1000 abone için yine de teşekkür etmek istiyorum. Yani gördüğünüz gibi yani %100 kazıklanmadım ama yani Lost Life Vintage'den çok memnun kaldım. Bu bence biraz kazıklandım işte. Daha iyi bir şey bekledim. Ama neyse, siz gördüğünüz, yani siz bir şey bir yerden sipariş vermek istiyorsanız Lost Life Vintage'dan alabilirsiniz. Ama bu videonun sonuna geldik dediğim gibi. Likelamayı ve abone olmayı. Bye.